Merhaba, hoş geldiniz. Mesele Ekonomi'nin bugünkü bölümünde, bugünkü yayınında konuğumuz turizmci Murat Serim. Murat Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Güzel bir yaz sezonu geçirmişsinizdir umarım.
Geçti. <laughs> Yani en güzeli değildi ama güzeldi yine, idare ettik. E, aşırı büyük beklentimiz yoktu, o yüzden <laughs> doğduk. Siz nasıl geçti?
Beklentileri hep küçük tutmak gerekir. <laughs> Biz de küçük tuttuk, mutluyuz. <laughs>
Evet, beklenti yönetimi çok önemli. E şimdi Murat Bey, size en son yaz başı gibi yapmıştık e, yayın. Ben o yayını izledim tekrar. Esasında beklentinize paralel bir yaz geçti. Belki biraz daha kötü geçti. Onu soracağım. Onun dışında her zamanki gibi gündem maddemizi, turizmle ilgili gündem maddemizi ve bu seneyi nasıl kapatacağımızı da konuşacağız. Ama istiyorsanız geçmişe başlayalım. Türkiye turizm demek yaz turizm demek algısal olarak. E, sizce yaz turizm sezonu, turizm sezonu nasıl geçti Türkiye açısından? Beklentiye karşıladı mı? Ekonomi e, özellikle cari açık başta olmak üzere, döviz dengesi başta olmak üzere turizm Türkiye'nin stratejik sektörlerinden bir tanesi.
Evet.
O açıdan iş gördü mü?
Ya beklentiler derken Mehmet Şimşek memnun. Geçen hatırlıyorsanız <laughs> o bir tweet mi attı, X mi yazdı, bir şeyler oldu. Ee, hayatından memnun. Ülke tabii ki çok büyük bir döviz girdisi sağlıyor turizm sayesinde. Bu turizmdeki küçük dalgalanmalarının da büyük şeyde, volümde çok büyük etkisi olacağını zannetmiyorum. O yüzden Mehmet Şimşek memnun olacaktır bu yaz sonunda da. Ama ve lakin düşünürsek eğer ülkeye gelen turist sayısı her ne kadar yükseldi deseler de, değil mi? Turizm Bakanlığı açıklama yapıyor. İşte TÜİK açıklama yapıyor galiba bildiğim kadarıyla. Otelciler memnun değil, turizm bölgelerindeki esnaf memnun değil hayatından. Görece daha az doluluk oranları var. Demek ki bu ülkemize gelen yabancılar başka başka yerlerde seyahatlerini gerçekleştiriyorlar. Bu da bir gerçek. Yani turist sayısıyla, gelen turist sayısıyla otellerde konaklayan sayısı arasında çok büyük bir uçurum var. Çok enteresan.
Eskisine göre makas mı?
Ya makas evet çok açık. Ya ben geçen senenin elimde rakamlar var. Geçen sene altmış iki milyon küsür turist gelmiş, yabancı turist gelmiş. Ama otel verilerine baktığınız zaman kırk dört milyon yabancı konaklayan bildirmiş oteller. Ki bu da net. Bence otel verilerine güvenmek ne denir ona elzem. Çünkü otelci mecbur bildirmekte biliyorsunuz. En yakın değil mi? Mülki amirliğe mi karakola mı bir yere diyorlar ki evet her gece diyorlar ki bizim otelimizde şu adam kalıyor. Yani otelin haberi olmadan çok milyonda birdir herhalde girip çıkan kişi sayısı kişi otele.
Çok az.
Dolayısıyla otelciler kırk dört milyon yabancı ağırladık diyorlarsa, Türkiye'ye gelen de altmış iki milyon küsür turist varsa söylenene göre e, aradaki fark ne abi? on sekiz milyon. Nerede bu on sekiz milyon kişi?
Bu konaklama tekil kişi mi yoksa bir kişi?
İşte orada da tabii sıkıntı var. Bu kırk dört milyon belki bir Meksikalı geldi ve üç farklı otelde kaldı. Hmm. Otomatik olarak üç yabancı olarak sayılıyor. Hmm.
Ya bu kırk dört milyonun içerisinden de eğer şöyle bir hesap yaparsak işte otuz sekiz otuz dokuz milyon diyelim mesela kafadan. E otuz sekiz hadi kırk dedik kolay olsun, altmış iki turist geldi diyoruz. yirmi iki milyon nerede?
Nerede?
Nerede? <laughs> Daha kaçtı.
Turizm sizsiniz. <laughs>
Ya büyük bir ihtimalle tabii bu şeyden yurt dışında yaşayan Türkleri de turist olarak e, sayıyorlar.
Ha, ona sayıyor doğru söylemiş.
O küçük gene sekiz on milyon diyelim. Ama arada bir de ülkemizde yaşayan çok fazla yabancı var. Görüyoruz bunu mahallelerimizde, sok- sokaklarımızda.
Onu
Tabii canım İranlılar var, Ukraynalılar var, Ruslar var, başka başka var da var. E bunların akrabaları geliyor, çocukları geliyor gidiyor. Senede beş defa ben gelen biliyorum. Benim İranlı komşum var bir tane. E, yedi defa gidiyor geliyor ülkesine.
altmış iki de tekili değil mi?
O da tekli değil. Her gidişi sayıyor o da.
Her yabancı pasaportlu geçişi sayıyor.
Tabii tabii tabii.
on defa gelse on defa sayıyor.
Tabii, tabii, aynen, aynen. Yurt dışından gelen her e, yabancı ya da yurt dışında oturan Türk'ü sayıyor. Dolayısıyla yani bu rakam çok da öyle hani altmış iki milyon rekor mekor, şeye bakmamız lazım bu sene. Sene sonunda gene oteller ne kadar doldu? Ben ona bakarım. Ha, orada da otelcilerin memnun olup olmaması gene bu kırk dört milyonla alakalı değil. Doluluk oranıyla alakalı. Çünkü senin yüz tane otelin vardır, beş milyon kişi gelir, yüzde yetmiş doldurursun. Otel sahipleri ya da otelcilik sektörü memnundur hayatından. Ama senin bin tane otelin vardır, aynı sayıda turist gelirse yüzde on beş doldurursun. E, otel yatırımcısı ya da sektörde çalışanlar memnun olmaz bu işten.
Peki doluluk oranı ile ilgili bir öncü gösterge var mı?
Var. Geçen sene yüzde elli bir elli iki, bu sene büyük bir ihtimalle buradan azalacak. Yani kırk dokuzlar kırk sekizlere düşecek bu rakam genel doluluk oranında. Çünkü Türklerde de eksilme var, yabancılarda da eksilme var. Nasıl bu eksilme? Temmuz ayında eskiden yüzde yüz dolduran oteller, sahil otellerimiz bu sene yüzde doksan iki dolduruyor, doksan dört dolduruyor. Küçük küçük e, düşüşler var. Şehir otellerimiz ise yani İstanbul otelleri örneğin daha da aşağıda. Bunun ortalaması alındığında sene sonunda biz bir bakacağız ki Türkiye'de otel sektörü yüzde elli dolulukla seneyi tamamlamış ki otel yatırımcısı için çok da parlak bir şey değil. Ayrıca şundan da bahsetmemiz gerekiyor. Dünyada daha önceki programda da söyledik. Turizm sürekli büyüyen bir pasta. yüzde dört büyüyor bu. Geçen sene iki bin yirmi dört yüzde dört. Bu sene de yüzde beş falan bekliyorlar büyümeyi global.
Global.
E yüzde beş büyürken ben sabit kalırsam, ya ticaret yapan herkes bilir ki çok da iyiye gidiş anlamına gelmez bu.
Biz sabit kalsak diyor.
Neden peki biz böyle bir durağan döneme girdik? Onu sorguluyorum kafamda e, günlerdir.
Çok neden.
Hani çok nedeni var hakikaten. Pahalılık pahalılık diyoruz ya, evet tabii ki pahalılık var ama pahalılık da tek geçer akçe değil. Şimdi cazibesini yitiren bir destinasyon var. Bu ciddi stratejiyle yaklaşılması gerekiyor bundan sonrası için. on yıllar sonrası için. Çünkü kırk senedir biz Sultanahmet Camii Ayasofya satıyoruz İstanbul'da. E yeter artık yani, insanlar da sıkıldı. Yeni şeyler lazım. Jenerasyonlar değişti. E yeni kuşaklar var. Z kuşağı diyoruz, X kuşağı diyoruz, alfa kuşağı gelecek. E bunlara göre yeni e, yapılanmalara gitmek lazım. Hala daha gelen turiste işte şiş kebap yedireyim, bir boğaz turu yaptırayım, Sultanahmet Camii'yi gezdireyim. E yeter.
elli senedir onu yapıyoruz zaten. Farklı bir şeyler lazım. Farklı yatırımlar da lazım. Mesela bakıyorsunuz değil mi? Instagram'da falan dönüyor insanlar. E, belli binaları görmeye, gezmeye gidiyorlar.
Evet. Tek bina görmeye gidiyor.
E, artık mesela kafamızda Bakü dendiğinde Aliyev merkezini düşünüyoruz. Bu evet. Meşhur Zaha Hadid'in çizimi, o dekonstrüktif müthiş e, mimari. İşte aynı şekilde Bilbao Müze aklımıza geliyor. Frank Gehry, önemli mimarların eserleri, insanlar bunları takip ediyor.
Gastronomi.
E biz böyle yatırımlar da yaptık İstanbul'da. Son on sene, on beş senede İstanbul'da para harcadı yeni kamusal binalara ama işte Çamlıca Camii gibi eskisinin kopyasını yaptık. Yeni bir şey yarattık mı? E Sultanahmet Camii varken hangi turist geziyor Çamlıca Camii? Keşke çok farklı bir mimari ekolle yapsaydık da oraya da insanlar sırf onu görmeye gelselerdi mesela. Yani yeni acayip değişik bir şey yapmışlar İstanbul'a, gidelim görelim diye.
Göbekli Tepe gibi.
Ya da kule yaptılar biliyorsunuz. Evet. Şey kulesi Çamlıca'ya. Kim, kim ilgileniyor? Hangi turist ilgileniyor? Gidin bakın bakalım kaç tane turist geliyor da ya çok değişik bir şey yapmışsınız buraya diye. E, o kadar para harcayacağımıza madem harcayacağız, dünyada çok farklı bir, bir, bir şey oluşturabilirdik. Hani bu benim <laughs> görevim değil diye şu an söyleyemiyorum size. Frank Gehry'yi getirin, Zaha Hadid mimarlığa verin bu işi ya da işte bir yarışma açın dünya çapında. Bir şey olabilirdi belki. Ama bu tür yeni atraksiyonlarımız yok. Yeni cezbedici imajlarımız yok. Ee, Evet, bu Michelin sayesinde değil mi?
Biraz gastronomi alanında modern işte.
Ama o da e, ne kadar e, yabancıyı etkiliyor.
Yabancıya yönelik, evet.
Çünkü unutmayın, e, belli bir e, dünya çapında gastronomide de e, seyahat edenler zengin turistler, A sınıfı değil mi?
O da bir tabii e, dünya çapında bir şey.
E, Michelin yıldızlı restoranlara gidebiliyorlar. Siz sadece A sınıf ağırlayarak bir yere gidemezsiniz ki. Yani e, ne yapabilirsiniz? Geçen şeyi okudum, bu e, Rixos grubunun değil mi e, sahibi e, beyefendi yeni bir e, yer açtılar. Tersane İstanbul.
Ha, tersane.
Tersane İstanbul. E, çok lüks yeni bir markayla tekrar piyasalar. Çok güzel. Ama röportajının bir yerinde diyor ki artık Türkiye'nin paralı turist ağırlaması lazım. Paralı turistleri getirmesi lazım. Yani altmış milyon yetmiş milyon turist nasıl paralı getirebilirsin ya? Nasıl düşünmüyoruz biz bunu? Ya yetmiş milyon tane paralı turist getirebilir misin? Mecbursun ya, üç beş milyon paralı getiriyorsan altmış beş milyona çıkmak için orta sınıfı cezbetmen lazım.
Tabii.
Gençleri getirmen gerekiyor.
Mesela o konuda Türkiye'nin çok geriye gitti alanlardan birisi de mesela konser.
Tabii konser organizasyonları, dediğim gibi bu e, mesela kamusal binalar, yeni binalar dedim ya biraz önce, bir örnek daha vereyim size.
Yok.
Terminal İstanbul diye bir yer yaptılar mesela Kadıköy'de. Abi çok basit, çok güzel düşünce. Yeni bir gar binası oluşturmak yerine ama viyadüğün altına dükkanları çakmışlar. Her A V M'de olduğu gibi granitleri de koymuşlar. E, güzel e, restoranlarla açılmış.
Eksik gibi.
Ama mesela orası için neden muazzam bir gar binası tasarlamadınız? Başka ülkelerde olduğu gibi. Sırf insanlar işte Annecy'ye gidiyor, sırf Brüksel'e gidiyorlar. Gar binasını, yeni yapılan gar binasını da görmeye. Neden yani yapılmadı? Düşünülmüyor yani.
Yani Türkiye irtifa kaybediyor esasında, değil mi?
En kolay. Kolayına kaçılıyor. İrtifa kaybediyor. İrtifa kaybediyor. Aynen.
Ve bu esasında yani Şeydeki gibi şimdi sanayide öyle bir tartışma var. Belki takip ediyorsunuz, belki etmiyorsunuz. Biz çok konuşuyoruz.
Evet.
Ee, işte döviz politikası sebebiyle, kur politikası sebebiyle sanayinin bazı kolları zayıf ve bazı kolları güçleniyor.
Evet.
Ama esasında makro bir plan yok. Yani zaten normalde işte teknoloji yoğunluğu, e, sektörün ağırlık verilmesi, teşvik verilmesi, işte o hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
Sadece e, mevcut para politikası veya mevcut ekonomi politikalarına negatif ve pozitif etki alanlar var. Ve o savrup gitme var esasında yani.
Kesinlikle. Biraz önce bahsettiğim de oydu. Kamusal binaların e, turizmi düşünerek yapılması.
Strateji yok.
Bu bir strateji. Büyük organizasyonlar, konserler ama bu on sene, on beş yirmi sene sonrasına yapılması gereken, yani makro yapılması gereken.
Türkiye bir ara bunu yapıyordu.
Yapıyoruz tabii.
Yapıyordu.
Siz de hatta konuştuk programda bin dokuz yüz altmışlarda büyük uluslararası kabinelere, büyük uluslararası efendim şirketlere, Türk, Türk turizminin makro planları hazırlatılmış. E, nerelere yatırım, nerelere oteller yapılacağı, rüzgar yönünden güneşin doğuşuna batışına kadar hesaplayarak yapmışlar bunları. Şu an yapılmıyor. Şu an sadece işte kaç turist geldi, kaç turist gitti, kaç turist geldi, kaç turist gitti.
Kaç para sattık, kaç paraya sattık, kaç paraya aldık.
<laughs> Ya evet ya, böyle bir şey olabilir mi? altmış beş milyon turist geldi desek herkes el çırpacak. Enteresan.
Evet, e, şimdi bir şey daha soracağım size. Şehir oteline koşu. Ha, şunu sorayım. Geçenlerde bir haber gördüm. E, Türk işletmeciler Yunan adalarına restoran falan otel açıyorlarmış. Restoran otel.
Yunan kılığına mı gireceklermiş?
Bu Yunanistan için kötü haber.
<laughs> Evet, ufak ufak. Yani çok tabii az sayıdadır.
Tabii tabii tabii.
Ee, zannetmiyorum böyle bir iki tane esprisine konuşulabilir ama belki faydalı da olur.
Tabii.
Belki orada farklı servis yapmayı e, öğrenirler, değil mi?
Öğrenirler.
Belki sahilleri işler etmeyi.
Ama ben bilmedikleri zannetmiyorum.
Ya ben de zannediyorum.
Yani, ya çünkü artık bu, bugünün dünyasında bir şey bilmemek, özellikle belli bir aşamaya gelmiş, belli bir seviyeye gelmiş bir iş insanı kendi ana kolundaki, kendi sektöründeki iyi bilmemesi çok zor.
Çok zor, çok zor.
İstemiyordu. Daha az para kazanacağını düşünüyordu.
Ya zaten onu her zaman söylüyorum ben. Yunanistan ucuz diye bir şey de yok. Sadece Yunanistan'da orta ölçekli insanın da keyif alabileceği alanlar var. Bak arada ciddi bir fark var. Yunanistan Türkiye'den ucuz diyemem ama az parası olan bir insanın az para harcayarak sahilde keyif alabileceği yerler var. Yani otel var, ekonomik otel var. Türkiye'de ekonomik otel neredeyse yok. Sahil otelinden bahsediyorum. İkinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra eyvallah. Ama deniz kıyısında falan yok. Ekonomik restoranlar var. Türkiye'de yok. Eğer deniz kıyısındaysa mutlaka geçirmece. <laughs> Mecbur. Yani deniz kıyısındayız abi diyecek yani sana. Ucuz plajlar var. Türkiye'de yok. Ucuz plaj dediğim belediye yeri. O da adam elli metrekare yer gösteriyor. Bütün <laughs> ilçe oradan denize girsin diye. Tek fark bu. Ekonomik, beyaz yakalı, maaşlı, belli bir maaş alan, emekli, işte emekli öğretmen Yunanistan'da parasıyla ucuza denize girebiliyor, dondurma yiyebiliyor, bir şeyler atıştırabiliyor deniz kıyısında.
Demek ki
Türkiye'de öyle bir alan yok. Sıkıntı bu.
bu bir strateji ve dünyaya bakış, politik bak.
Dünyaya bakış bence. Dünyaya bakış bence. Ben bu yaz gene yaşadım biliyor musunuz? Sahile çıktık. Daha ayağımızı bastık, su böyle pışır pışır geliyor. Hemen güvenlik görevlileri geldi.
Çıkmak yasak diye.
Nasıl çıkmıyor? Nereye çıkıyordunuz ya?
Otel alanı biliyorsunuz sahil hep işgal altında ya.
Otel alanı giy. Ha.
Biz otel alanına yüzerken adım attık yanlışlıkla.
Kurs alanı giy.
Kumsalına diyeyim size ama hemen güvenlik görevlileri geldi. Hem de o şirket İsviçre şirketi mesela. İsmini de vereyim, Hapimag. Bodrum'da. İsviçre şirketi. İsviçre'de İsviçreli hangi mantıkla değil mi sahili güvenlik görevlileriyle çevirip kimse buraya giremez diyorsun.
Lokalleşme bunlar.
Lokalleşme değil mi? Think local. Adı oraya bir tane. <laughs>
Kötü cevap. Ay, kastettik şey bu değildi. <laughs> Onu söyleyen. Peki şimdi bir insanın tatili için yaptığı her şey Türkiye'de pahalaştı geçen seneye göre. Zaten bunu yerli turizmde de e, talebin zayıflaması, insanların şikayeti, insanın tatilin kısalması, bunların hepsini de yaşadık, görüyoruz. Bunu ucuz yapmak mümkün mü? Yani Türkiye'nin biraz önce bahsettiğiniz gibi işte Yunanistan'ın, Yunanistan ve Avrupa'nın birçok ülkesi kendi orta sınıfı, orta alt sınıfı için esasında bir tatil imkanı, fırsatı veriyor.
Evet, evet, evet.
Türkiye bunu vermiyor.
Tam biraz önce söylediğimiz şey işte.
Bunu Türkiye'de yapmak mümkün.
Yani Türkiye'de e, bu, bu makro makro bakmak gerekiyor ya.
Nasıl yapılır? Yani bir formül var mı? Maaşlarını arttırmak mı?
Türkiye'de şöyle makro bakılmış. Ben deniz kıyısı tatili yaptıracaksam bunun pahalı olması gerekiyor.
Lüks.
Beş yıldızlı olması gerekiyor. All inclusive olması gerekiyor. Bir kilometre tatlı büfesi olması gerekiyor ve benzeri ve benzeri.
Denizli kötü mesela. O yüzden yok. Hiç alakası yok.
Yo, olur mu?
Tam tersi.
Yani hiç alakası yok. Tam tersi.
Malın kötüyse de
Ee, ama şöyle düşünün, aslında vardı seksenlerde doksanlarda tatil köyleri konsepti vardı ya. Tatil köyü, gidersin her şey basit. Yani ahşap sandalyede oturursun. Efendim e, yemekte bir Coca-Cola'nı içersin, üç kap yemek çıkartır orası, orası sana akşam yemeği olarak. Seçimli gene, et mi balık mı tavuk mu? İşte küçük bir salata büfesi belki, küçük bir tatlı büfesi belki. E, o da ona göre daha ekonomik şartlarda dizayn edilmiş efendim. Yani böyle aynalı yanarlı dönerli bir şeyler yok odaların içerisinde. Ama tertemiz denizine girersin, plajın keyfini çıkartırsın. Belli bir ücret maaşına kazancına göre belli bir ücret öder ve senelik tatilini tamamlarsın. Böyle bir yer kalmadı artık. Çünkü bizde şöyle düşünülüyor. Eğer deniz kıyısında bir yer yapılacaksa tatil köyü para getirmez. beş yıldız, altı yıldız, yedi yıldız, sekiz yıldız, sonu yok ya bu arada. Komik o da yani. Yıldızlar içerisinde bir yer olsun. Efendim granit e, resepsiyonlar.
güvensiz.
Tabii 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 böyle aynalı yanarlı dönerli kapılar.
Peki doğru mu bu hesap Türkiye'de?
Ondan sonra kilometrelerce büfe. Bence e, şöyle bir, yani gene makro düşünememekle alakası var. Bu sefer bu sefer kaliteyi düşürüyor çünkü o binanın hakkı servisi veremiyor. Ya o binanın hakkı olan servisi verebilmesi için, yaptığı yatırımı da çıkartabilmesi için o odayı atıyorum beş yüz liraya satması lazım. E bakıyor ki rekabet var, iniyor dört yüze, iniyor üç yüze, ondan sonra alıyor para kazanamıyorum diye. E ekonomik bir yer yap, ekonomik bir yer yap, ekonomik insanlardan para kazan. Ya yani ekonomik tatil satarak para kazanmaya çalış. Şeyde işte Fransa'da, İspanya'da, Yunanistan'da böyle çok yer var. O yüzden zaten ama bizim Türk insanı da enteresan abi. Karşı böyle yapıyor. Abi çok kötü bunların diyor otel kalitesi diyor. Kötü de ucuza satıyor işte. Yoksa o da bilir yani granit koymasını.
O da bilir denize ayağına taş batmasın diye halı kaplamasını. Yani ne olacak ki? E o da sana çıkartır elli sekiz çeşit yemek. Ama yapmıyor. İsraf olur diyor. Ekonomi yapmam lazım. Çünkü benim bunu en fazla iki yüz elli euroya satabilirim diyor. Müşterim böyle diyor. E ona göre belli e, servisi veriyor. Dediğim gibi mesela all inclusive yapmıyor da diyor ki yemeklerde sadece diyor içecek dahil. O da işte su, soft drink, bira, şarap, başka bir şey yok. E bizde adam gurur duyuyor, diyor ki yetmiş sekiz çeşit diyor içkim var. E içmeyenler var. Herkes üç yüz euro ödüyor mecburen onun da kostunu karşılayabilmek için. Sistemin kuruluşunda da bir hata var. O yüzden ucuza da tatil yapamıyor insanlar. Sorsan insanlara birebir kabul ederler. Evet benim odam öyle, odam öyle yanarlı dönerli olmasın. İşte her gün sekiz çeşit havlu gelmesin. Kahvaltıda on altı çeşit peynir olmasın. Ne gerek var abi on altı çeşit peynire? üç çeşit düzgün peynir.
Ama yüzde otuz az, az ödeyeyim.
Ama yüzde otuz az ödeyeyim. Öyle tesis kalmadı maalesef. Herkes uçuyor kaçıyor. Ondan <laughs> sonra o, onu da tuttu, o kaliteyi de tutturmak için mücadele ediyor, yapamıyor, para kaybediyor ya da işte fiyatı indiriyor, indiremiyor. Ee, bir mücadele peşinde.
Peki yine gel- geldik vize sorunumuza.
Ya evet, bitmeyen. Senelerce konuşuruz herhalde yaşlanana kadar biz bu işi.
Öyle mi? Hiçbir şey olmaz mı?
Hiç zannetmiyorum. Ee, ha belki işte önümüzdeki günlerde ama şeyimiz yani umudumuz bu yeni bir şey e, resmileşti ya. E, vize alanlara bir sonraki vizelerinde eğer şartlarda bir değişim yoksa ve e, düzgün kullandılarsa e, vize haklarını, Avrupa'da e, serbest dolaşım haklarını daha fazla, daha uzun vize vermek. Bu tabii böyle domino etkisi gibi. Düşünsenize üç ay vize alan adam bir dahakinde altı ay alacak. altı ay alan adam bir dahakinde bir sene alacak. Böylece üç ayda bir kapıya gelmeyecek. üç ayda bir kapıya gelmezse daha kolay randevu. <laughs> Daha kolay randevu.
Bu ama zaten uygulanıyor esasında.
Ya uygulanıyordu. Sadece e, bize bir güzellik olsun diye aslında uygulanan bir şeydi.
Evet tabii canım öyle de yani. Önce kısa verir sonra uza uza.
Kısa sonra uzun. Bunu e, hani Türkiye'ye de bir şey yapalım, çok şikayet ediyor bu adamlar diye yazılı yaptılar.
Biz. Ha biraz daha yani formüle koydular.
Aynen formüle ettiler ve e, dediler ki bütün konsolosluklara bakın böyle bir şey var, bunu dikkate alın. E, bu şekilde vize uygulamasını yapın ki daha rahatlasın sistem dediler. Bu Peki. Ama e, yeni şeyi duymuşsunuzdur. Geçen X çalkalanıyordu işte gri pasaportla dolaşanlar falan.
Evet. Aynen öyle. YouTuber'lar da dolaşıyormuş.
Evet.
Bizde yok. <laughs> Yok bizde.
Gri pasaport.
Bizde hiçbir şey yok.
Ondan geldim. Arada yayın yapıyoruz, bana da belki çıkartırsınız <laughs> iki tane.
YouTuber'lara da veriyormuş, yine öğrendik.
Ya onu da ben de yeni öğrendim. Şöyle öğrendim. Şimdi bütün dünyada var bu sistem. Ama dünyada uygulaması farklıymış. Ya mesela e, Semih Bey e, Türkiye adına Birleşmiş Milletler'de bir basın şeyine, toplantısına katılacak. Bunun da işte gitmesi gelmesi süresi bir hafta. Bir haftalık pasaportu veriyormuş devlet sana.
Git oraya katıl, gel bizi temsil et. Ya da işte bu devletin hayrına bir durum. Biz seni görevlendiriyoruz. Sonra da sen o pasaportu teslim ediyorsun. Görevini yapmanın <laughs> gönül rahatlığıyla. Bizde değiştirmişler sistemi. Bizde diyor ki ha Semihciğim sen üç sene görevlisin. Yapma evet üç sene boyunca ben sana bu gri pasaportu veriyorum. Nasıl görevse o yıllarca taşıyabiliyorsun yani sen o görevi. Aynı zamanda dünyada bu görev pasaportunu aileye de veren tek ülkeyiz. Çok aile önemli ya bizim için onun herhalde.
Tabii.
Şimdi mesela ben seni görevlendiriyorum devlet olarak. Diyorum ki sen benim adıma Avusturya'da, Viyana'da şu kongreye katılacaksın. O yüzden sana gri pasaport verdim. Eyvallah. Karına da verdim, kızına da verdim, oğluna da verdim. Hepinize verdim. E geri, geri verecek miyiz bunu? Yok yok canım, basın toplantısı falan bittikten sonra da üç sene saklayın, beş sene saklayın.
Her yere giriş var değil mi? Her yere gri pasaport.
Evet, o yüzden mesela ben de görüyormuşum. Şimdi fark ettim. Geçen uçağa binerken önümden bindi. sekiz kişi gri pasaportla bindi. Şimdi orada pasaport gösteriyorsun ya, herkes böyle birbirine bakıyor. Bu nedir bu?
Girişi kırmızı.
Var. Gri pasaportlar geçti. Ama ailelerde yani çoluk çocuklarda. Şaşırdım ben de. Çünkü benim de bildiğim eskiden sadece görevli görev süresince o görev pasaportunu taşır. Öyle bir şey var zannediyorduk. Meğerse şey hediye olmuş o da yani.
Çoktan bitmiş o işe.
<laughs> Evet.
Sektörün <laughs>
Şey gibi olmuş abi, çakarlı arabalar gibi olmuş. Nasıl hani aslında mantığı nedir çakarlı aracın? Bir yerden bir yere kamu görevi yapan hızlı gitsin diye. Ama müteahhidi bilmem nesi sabah yüz elli tane çakarlı araç geçti.
Turizmci özel bir vizesi var mı? Baby mon şey geçer.
Yok, hayır.
Yok.
Turizme yok.
Öyle bir şey yok.
Avukatlara var biliyorsunuz yeşil pasaport.
Evet.
E, muhasebeciler istedi. Henüz kabul edilmedi.
Bazı şirketli ihracatı belli bir limiti geçen şirketler var.
<laughs> Onlara var beş yüz bin dolar mı? Yani şimdi altına yazmasın yok şu kadar bu kadar diye ama belli.
Belli bir meblağın üstüne veriyor.
Evet. Bir meblağ değil o. Geçtiğinde orada da bütün aileye alabiliyorsun.
Peki.
Devlet açıklamıyor ya. Kaç tane gri pasaport, kaç tane yeşil pasaport.
Açıklamıyorum.
Biz geçen söyledik, millet o bu kadar var mı dedi.
Evet.
Biz neye göre söylüyoruz? Basılan pasaport sayılarına göre çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü devlet matbaası, tam adını unuttum şimdi. O diyor ki ben bu sene bir milyon yeşil pasaport bastım. Ondan sonraki sene diyor ki şu kadar daha bastım verdi. Bakıyorsun bunları diyorsun onar seneliğine verseler bir hesap yapıyorsun ortaya milyonlarca yeşil pasaport çıkıyor.
Hmm, hesap yapıyorsun. Doğru.
Ama devlet demiyor ya şu kadar kişi de var.
Hadi.
Böyle bir açıklama yok. Gri pasaportta da yeşil pasaportta da.
Peki. İki tane seyahat acentası battı.
Evet.
E, neden battı? Türkiye ekonomik koşullarından mı yoksa kendi...
Yok, hayır hayır. Bu bakın dünyanın her yerinde, Almanya'da da battı.
Tabii tabii canım, sektörde herkes sürekli sektör var, o yaşanır.
Ee, ekonomiyle falan alakası yok. Bu tamamen iş bilmezlik olabilir bazen, değil mi? Basiretsiz esnaf deriz de tabir olarak. Burada avlananlar <laughs> kusura bakmasınlar da yani gülüyorum, gülmek zorundayım. Ee, yurt dışına gidip de kalanlar oluyor.
Yani götürmüş bırakmış mı?
E, götürmüş bırakmış. Götürmüş bırakmış. Ee, ben şeye baktım.
Son tokatı onlar olmuş.
Neden gülüyorum? Hakikaten kusura bakmasınlar. Kimse de linçlemeye kalkmasın. Abi beş yüz doksan dokuz euroya sen uçak dahil bir hafta tatil aldığına inanıyorsan ya bunda vardır bir şey. Vardır bir şey. Yani bizim halkımız da çok e, Şey zannediyor işte, kolay zannediyor.
Açık gözlü.
Hemen açıyor mesela, aa diyor bu adam bak yedi yüz doksan dokuza satıyor diyor. Ya hesaplayamıyor. Ya bana bu uçak verecek, otel verecek, bilmem ne yapacak. Halk da buna teşne olduğu için açıkçası. Koca koca insanlar bir de bunlar, böyle okumuş okumuş insanlar. Millet de buradan vurmaya çalışıyor. Ee, şeylerin farkında mısınız mesela? Adam altı yüz doksan dokuz euro yazıyor ilanda.
Hı.
Altına bir bakıyorsun diyor ki orada da iki yüz yirmi euro rehber toplar diyor. E o nereden çıktı? Mecburi. E, şeye de sokmuyor onu. Muhasebeye de sokmuyor onu. Faturasını da kesmiyor onu. O para kaçak işte.
Kaçak.
Ne K D V'si var, ne stopajı var. Türkiye'de muhasebeselleştirilmemiş bir para. E nasıl buna izin veriyorlar? Ben de onu anlamıyorum. beş yüz doksan dokuz euroya tur satıyor. Altındaki şey iki yüz euro orada diyor şey yaparız, toplarız sizden. Neden orada topluyorsun? E, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına tabi değil çünkü orada. <laughs> Ama bunu burada yapıyorsun prova şeyini.
Tabii.
Ee, söyleyin reklamını. Garip garip işler. Yani e, çok dikkat etmesi gerekiyor insanların. Tur satın alırken hakikaten artık neyi satın alıyorlar? Hangi şartlarda, hangi şirketten satın alıyorlar? E, bu para normal mi? Bunların hepsini düşünmesi gerekiyor. Ve e, hakikaten e, ucuz tur peşinde de koşmasınlar. Biraz da kaliteli tur peşinde koşsunlar. E, on tane ülke gezeceğim e, yapmak yerine e, iki tane geçsinler ama e, on puanlık gezsinler. Yani on ülke gezmektense on puanlık gezi yapsınlar. iki üç seyahatin parasını birleştirip tek yere gitsinler. Mecbur değiller dünyanın her yerini gezmeye. Kaliteli tatil yapsınlar, kaliteli tur yapsınlar. Ee, hani ucuz etin yahnisi derler ya, her şeyin altında bir şey çıkabiliyor.
Yok.
Buna baksınlar. İkincisi işte TÜRSAB, aman diyorlar bu seyahat acentaları zapturapt altına alınmalı falan. Ya ülkemizde e, mobilya siparişi veriyorsun, dolandırılıyorsun. Emlak işini almaya çalışıyorsun, dolandırılıyorsun. Ya dolandırıcılar her yerde sonuç olarak. Bunun hani yok TÜRSAB'ı bilmem nesi yok ki.
Sektör alakası yok.
Sektörle de alakası yok. Her sektörde her türlü dolandırıcı çıkıyor maalesef.
Evet. İşte hastanelerde bile çıkıyor.
Hastanelerde bile neler oldu yani.
Evet.
E, hastanelerde bile neler oldu dediğiniz gibi. Ha, hiç riske atmak istemiyorlarsa bir formül de var. Sigorta yaptırsınlar. Her şeyin sigortası var. Seyahatin de buna karşı sigortası var. Yani seyahat acentası sana eğer yükümlülüklerini yerine getiremeyecek bir iflas yaşarsa sigorta şirketinin, özel sigorta şirketinin hmm. senin tüm ihtiyacını karşılayıp paranı iade ettiği bir sigorta sistemi de var. Sigorta yaptırsınlar ama otuz euro elli euro da sigorta parası verirler. Yani altı yüz doksan dokuz euroya ben bütün işimi göreyim diye bakan adam
Evet, onu vermez yani. <laughs> Yani tabii ki vermez. Onu yap, onu yapmaz. Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
rica ederim ben.
E, turizm karşıtlığında konuşacaktık. Onu bir dahaki programa saklayalım.
Bir dakika.
Daha uzun konuşalım.
Sen.
E, sene sonra aynen. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, daha güzel günlerde buluşmak umuduyla.
İnşallah.